Evet, altın tarafındaki e, sıçramanın ardından arkadaşlar hemen F E D üyeleri tekrardan devreye girmiş durumda ve altın tarafında F E D üyelerinin yapmış olduğu faizlerin devamı gelecek şeklindeki söylemlerin ardından altın tarafında e, tekrar bir gerileme seviyesi gördük. Fakat altının ons tarafında özellikle ileri yönlü beklentiler bitti mi? Hayır, bitmedi. Çünkü orada da beklentimiz olan bir rakam var. Bu rakamın altına inilmedikçe e, altının ons tarafında ve gram altın tarafında yukarı yönlü yükselişlerin önü kesilmiş değil. Ardı ardına F E D üyelerinin yapmış olduğu faiz arttırımlarına devam edeceği söylemlerine rağmen altın tarafındaki geri çekilmenin e, kısıtlı olduğu da gözden kaçmıyor. Bu yüzden şimdi dolar tarafında da beklentim olan rakamlara sizlerle birlikte gireceğim. Euro Türk Lirası, Sterlin Türk Lirası tarafına baktığımız zaman burada agresif faiz artışları beklediğim için bu tarafın e, dolar endeksine nazaran daha hızlı bir şekilde yukarı yönlü ataklarına devam etme olasılığının da oldukça yüksek olduğunu söyleyebilirim. Borsa tarafına baktığımız zaman borsada dört bin yedi yüz on dört puan ve buradan borsanın dönebileceğiyle ilgili video yaptım. Yani e, daha borsa aşağı yönlü hareketine devam etmeden beklentim olan seviyenin dört bin yedi yüz on dört puan civarından e, Borsa İstanbul yüzün geri dönebileceğiyle ilgili videomuz vardı ve noktasal olarak e, çok fazla her ne kadar da borsa analizi yapmasak da yapmış olduğumuz analizde, teknik analizde ne kadar üst seviyelerde olduğumuzun bir göstergesi olmuş durumda. Burada da biraz kendimi öveyim. O yüzden Borsa İstanbul'daki yapmış olduğumuz tahmin on numara bir tahmin oldu ve tam da verdiğimiz nokta seviyeden Borsa İstanbul'da geri dönüşler oldu. Birazdan oraya da değineceğiz. Borsa İstanbul'daki geri çekilme bir düşüş mü yoksa bir düzeltme hareketi olarak mı devam edecek? Buna da teknik analizde gene bakacağız. Evet, dolar kuruna tekrardan dönelim. Dolar kurundaki yatay hareketlilik şurada gördüğünüz e, çizmiş olduğum seviye içerisinde devam ediyor. Bunu hep birlikte zaten sizlerle birlikte takip ediyoruz. Burada herhangi bir değişiklik yok. Burada on sekiz otuz altı bizim için eğer altında kırılım olursa aşağı yönlü hareketin on yedi doksan dörde kadar sarkılabileceği bir alan. Yukarıda ise on sekiz yetmiş bir seviyesi e, önemli bir direnç. Bu direnci kırabilirsek de on dokuz elli seviyelerine doğru dolar kurunda yukarı yönlü hareketler görülebilir. Merkez Bankası'nın yaptırmış olduğu ankette de gene benim verdiğim e, seviye biliyorsunuz on dokuz seksen dört seviyesinden dolar kuru on dokuz elli dört civarına doğru Merkez Bankası anketinde de geri çekilmiş oldu. Tabii ki benim verdiğim noktasal rakamlar şu an itibariyle piyasalarda tekrardan dolaşmaya başladı. Her zaman dediğimiz gibi Başkan otuz beş kanalında her zaman her şeyin ilkini, ilk destek ve direnç noktalarını bulabileceğiniz bir kanal. Tabii bizim kanalımız, şu hatırlatmayı da yapalım sevgili dostlarım. Ee, beni sürekli takip eden arkadaşlarımız zaten bunu biliyorlardır. Benim kanalımda, kanalımda hiçbir zaman kesinlikle al ve sat tavsiyesi verilmez. Bunu bütün arkadaşlarım bilir ve hiçbir e, Telegram olsun, Facebook olsun, e, Twitter olsun hiçbir yerde de al sat şeklinde tavsiyelerimi bulamazsınız. E, bizim burada verdiğimiz sadece benim kişisel öngörülerimdir. Bu öngörülerim dahilinde sizlerle birlikte, sizlerin de yapmış olduğu e, grafik çalışmalarıyla birlikte kendi grafiklerimizi burada karşılaştırıp e, piyasadaki temel haber akışı, ekonomi haberleriyle birlikte de bunu e, yorumlayıp videomuzun grafik üzerine aktarılmış halini buluyorsunuz. Sadece bundan ibarettir. Burada bir kere hepimiz hemfikir olalım sevgili dostlarım. Evet, e, dolar kurunda şimdi e, on sekiz yetmiş bir, ben de bu seviyenin yukarı yönlü kırılacağı yönündeki düşüncem e, hala da geçerliliğini koruyor. Şimdi e, kısa vadeli, yani vadesi bir yıldan az olan e, dış borcumuzun yüz seksen dört milyar dolar civarında olması piyasanın hala e, daha serbest piyasadan, bankalardan bir dolar ihtiyacı olduğunu bizlere gösteriyor. Bu da bize e, temel olarak diyor ki grafik üzerinde e, bu dolar T L kurundaki yukarı yönlü hareket hala devam edebilir. O yüzden on sekiz altmış iki direnci güzel, sıkı takip edilecek bir direnç ve onun üzerinde de on dokuz elli seviyelerine doğru e, buradaki hareketin devamı beklenebilir. Enflasyon bakımından hesapladığımız zaman ise arkadaşlar benim beklentim dolar kurunun iki bin yirmi iki e, sonları veya e, Ocak ayına kadar bir yirmi üç yirmi beş T L aralığına doğru yerleşmesi şeklinde. Bu da e, zaten ihracatçıların da yapmış olduğu e, baskılardan reel kurun hala da düşük seviyelerde olduğunun anlatılmasından e, daha iyi anlayabiliyoruz. O yüzden dolar takip eden sevgili dostlarımız bunları da temel bakımdan analiz ettiğimiz zaman e, akıllarının bir tarafında bulunması şart. Dolarda dediğim gibi sevgili dostlarım hala da e, sıkışma ve baskılanma devam ediyor. Fakat bu dolar kurunda her zaman sizlerle birlikte takip ettiğimiz ne kadar çok sıkışma ve baskılanma olayı olursa dolar kuru o kadar fazla yukarı yönlü kendini e, atma potansiyeli olan bir ürün. Dolar endeksindeki aşağı yönlü hareket yüz altı puan civarlarına doğru evrilse de yüz altı puan önemli bir seviye. Gerçi ben dolar endeksinde yüz altı puanın aşağı yönlü kırılıp dolar endeksinde yüz üç puanlara doğru e, hala da bir gerileme bekleyen taraftayım. Ama dediğim gibi yüz altı puan dolar endeksinde hala da önemli bir seviye. Yıl sonu itibariyle benim aklımdaki rakam yirmi üç yirmi beş aralığında bir dolar T L kuru hala da takip edeceğiz e, gibi duruyor. Sizler de e, kendi öngörülerinizi gene yorumların altına yazarsanız buna da çok sevinirim sevgili dostlarım. Ayrıca önümüzde bir E Y T var, asgari ücret var. E, bunlar da önemli konular. Bu konularla birlikte enflasyonda düşüş beklentileri olsa da e, gıdada özellikle kış mevsimi içerisinde ben herhangi bir düşüş yaşanabileceği yönünde bir öngörüm maalesef ki bulunmuyor. Fiyatların daha da e, bir miktar daha yukarı yönlü gideceği yönündeki e, maalesef ki düşüncelerim var. Bu da enflasyonist baskının hala da Türkiye ekonomisi üzerinde etkili olacağının göstergeleri e, olacaktır. Bu yüzden dolar kurunda beklentim yukarı yönlü hareketin hala da devam etmesi ve ilk etapta on dokuz ellili seviyelere doğru dolar kurunda yukarı yönlü hareketin devam etmesi. Altın tarafına baktığımız zaman Fed üyeleri her ne kadar da altını baskılamaya çalışsa, bunun üzerinde ne zaman ki altın başını kaldırmaya çalışsa mutlaka Fed üyelerinden açıklamalar arka arkaya gelmeye başlıyor sevgili dostlarım. Fakat Fed e, artık Fed Merkez Bankası'nın, A B D'nin bence çok fazla miktarda faiz arttırma lüksü kalmadı. Amazon e, işletmesine baktığımız zaman e, bu faiz artışlarından kaynaklı olarak bir trilyon dolara yakın zarar açıkladı. A B D'deki e, firmalarında bu faiz artışlarından oldukça rahatsız olmaya başladıkları bir dönem içerisine giriyoruz. Ayrıca faiz artışı demek e, paranın bankada yatması, e, bu sayede de geri toplanması anlamı taşıyacağından dolayı orada A B D bölgesinde de arkadaşlar resesyon riskini oldukça hızlı bir şekilde tekrardan gündeme getirebilir. Her ne kadar da resesyonun kıyısından A B D dönecektir şeklinde açıklamalar yapılsa da e, buradan dönebilmenin tek şartı Fed'in faiz kararlarında artık şahin tutumdan vazgeçip güvercin tutuma geçmesi e, olmalıdır. Altına baktığımız zaman benim için altının ons tarafında arkadaşlar bin yedi yüz on beş dolar. Bakın bin yedi yüz on beş dolar benim için önemli bir seviye. Çünkü e, bin yedi yüz on beş dolar seviyesinin altına, şurada bin yedi yüz on beş dolar seviyesinin altına altının onsunda sarkma görmediğim sürece benim altının onsundaki hedefim bin dokuz yüz kırk bir dolar seviyesine doğru altının onsunun yukarıya yönlü hareket edeceği yönündedir. Burada gene bin yedi yüz on beş ve bin yedi yüz elli sekiz iki destek bölgemiz var. E, bu destek bölgeleri de gene takip edilmeli sevgili dostlarım ve buradan ilk etapta beklentimiz olan bin sekiz yüz yirmi sekiz dolar, onun üzerinde bin sekiz yüz yetmiş bir dolar ve bin dokuz yüz kırk bir dolar seviyesine doğru altının ons tarafında yukarı yönlü hareketlerin tekrardan devam edeceğini düşünüyorum. E, grafik üzerinde baktığınız zaman çok net bir şekilde düşen trendin yukarı kırıldığı ve buranın da hacimli mumlarla yukarı kırılıp bu hareketi e, devam ettirdiği ve ettireceği beklentilerimde bin dokuz yüz kırk bir dolar seviyesine kadar altının onsunda ilk etapta e, bin yedi yüz on beş ve bin dokuz yüz kırk bir bantlarının çalışacağını düşünüyorum. Tabii ki bu sadece benim kendi düşüncemdir. Sizin de altınla ilgili düşünceleri videonun içine yazmanız e, benim için önemli. Gram altına hemen geçelim. Gram altın tarafına bakalım. Gram altına baktığımız zaman e, gram altında bakın şurada izlediğimiz bizlerin bir grafiğimiz var, bir oluşumumuz var ve burada bu oluşum yukarı yönlü zaten bir kere kırıldı arkadaşlar. Bu her ne kadar da aşağıya gram altın tarafını çekmek istese de bakın şu gram altında artık bin yirmi beş seviyesi benim için çok kuvvetli bir destek konumuna gelmiş durumda. O yüzden bin yirmi beş T L seviyesi aşağı yönlü kırılmadığı sürece e, bu Gram altın tarafında da ons bazlı ve e, dolar Türk lirası bazlı yukarı yönlü hareketlerin ben devam edeceğini düşünen taraftayım. bin altmış e, bizler için zirve seviyemizdi ve bin altmış seviyesini geçerek bin altmış sekiz T L, hatta e, kapalı çarşı e, tarafında bin seksen T L'leri bile e, bu gram altın tarafında gördük sevgili dostlarım. O yüzden e, buradaki ana hedef bölgemde hala devam ediyor. Şimdi siz diyeceksiniz e, biz nereden tedbir alalım gram altın tutan e, yatırımcılar? bin yirmi beş önemli bir bölge arkadaşlar. Yani bu bin yirmi beşin altında bir kapanış görülmedikçe ben buradaki yükselişin daha devam edeceğini ve şuradaki bin elli, bin yetmiş altı burası e, kapalı çarşıda görülen fiyat bin doksan bir, şu dirençleri sizlerle birlikte takip edeceğiz ve bin yüz kırk. Evet arkadaşlar, benim bin yüz kırk e, T L civarına doğru gram altında buradaki oluşumun tamamlanacağı yönündeki öngörüm var. Buradaki tabii öngörümüz teknik açıdan da baktığımız zaman şuradaki mesafe kadar yukarı yönlü bu mesafenin tekrar artması anlamı taşıyacaktır. Burada seksen T L'lik bir marjımız var. Bu da altında bin yüz kırk T L'ler civarına doğru yukarı yönlü hareketin gram altın tarafında devamını getirecek hareket olabilme olasılığı oldukça yüksek. O yüzdendir diyoruz ki bin yüz kırk seviyesi dikkatli bir şekilde takip edilmeli.